Tehlikeli madde taşıyan taşıtların sürücülerinin trafikte karşılaşacağı bazı levhaları anlatalım. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Tehlikeli madde taşıyan taşıtların her durumda önünde ve arkasında mutlaka turuncu levha, plaka bulunur. Trafikte karşılaşacağımız levhaların içerisinde de dikkat ederseniz bizi ilgilendiren kısım turuncu levhadır. Bu gördüğümüz tehlikeli madde taşıyan taşıtın giremeyeceğini ifade eden levhadır. İçinde turuncu levha var ve etrafı kırmızı, yani olumsuz manasına geliyor. Bir diğer levha belirli miktardan fazla su kirletici madde taşıyan taşıtlar giremez levhası. Yine gördüğümüz gibi bir turuncu ibaresi var. Etrafı kırmızı ve giremez anlamına geliyor. Burada gördüğümüzde belli bir miktardan fazla patlayıcı ve parlayıcı madde taşıyan taşıtlar giremez anlamına gelen levhadır. Evet, yine karayolları trafik mevzuatındaki diğer levhalardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi yine içinde turuncu renkli ifade var. Turuncu renkli ifade tehlikeli madde taşıyan taşıtları ifade ediyordu. Etrafı bu sefer mavi, kırmızı değil, dikkatinizi çekerim. Mecburi yön anlamına geliyor. Yani tehlikeli madde taşıyan taşıtlar mecburen buradan sola dönecek anlamına geliyor ya da düz gidecek, sağa dönecek şeklinde bir anlamı var. Şu anda tünel kısıtlamaları ülkemizde henüz olmadığı için, yani tünel sınıfları henüz belirlenmediği için, levhaları asılmadığı için şu anda hemen hemen birçok tünele tehlikeli madde taşıyan taşıtların girmesi direkt olarak yasak. Tünellerden önce bu levhayı sıkça görebilirsiniz. Yine karayolu trafik mevzuatına göre tehlikeli madde taşıyan taşıtların kötü hava koşullarında özellikle görüş mesafesi 50 metrenin altına düştüğü sisli havalarda veya kaygan buzlanmış yollarda yoluna devam etmemesi gerekir. Uygun bir yerde park alanına girip koşulların düzelmesini beklemesi gerekir. Evet, atık mevzuatına göre şunu ifade etmemiz gerekir. Bütün atıklar ADR eğitim sertifikası yani SRC 5 gerektirir. Atıkları biz tehlikeli madde olarak değerlendiririz. Örneğin bir kızartma yağını düşünelim. Kızartma yağı normalde tehlikeli madde değildir. Normal bir taşımacılıkla gerçekleştirebilir. Ancak Kızartma yapıldıktan sonra atık yağların toplanıp bir tankerde karayoluna çıkartılması tehlikeli madde ile ilgili tüm kuralları uygulamamız gerektiği anlamına gelir. Yani o tankerin sürücüsü SRC 5 sertifikalı, araçları ADR uygunluk ya da taşıt uygunluk belgesine sahip olması gerekir.